Merhabalar. Bir önceki versiyonda tamir etmeye çalıştık mengeneyi ama biraz <laughs> saçma oldu. Çünkü e, şu bölgeden şuradan ve şuradan delik açıp buradan da karşılığına dişli açmıştık. Ama yorumlarda arkadaşlar tabii öneride bulundu. Ben hiç düşünemedim. Hani boydan boya açıp neden e, buradan civatayla bir saplamayla sıkmadın diye. Aslında mantıklı yani, doğru. Sonuçta burada kılavuz kırıldığı zaman kılavuz zaten kaç para. Biraz saçma olmuştu ama tamir etmeye çalıştık o zaman. Hem de paralelliği de bozmuştuk yani bu çeneler paralel olarak kapanmıyordu. Sonra bunu tam artık atmayı planlıyordum. Şu alt kısmını alacaktım sadece. Şöyle bir şey aklıma geldi. Şunlar saç üç milimlik. Yine aynı şekilde buradan e, diş açtım ben. Burayı çünkü boydan boya açamayız. E, bu var. Yani bu ortadaki mil var. Ama burayı mesela ortadan direkt açabilirsiniz. Buradan delip karşıdan hani karşılığını alabilirsiniz ama ben direkt buradan delip buraya diş açtım buraya da. Bir de şurası var. Yine üç milimlik saçtan şu bölge. Yine iki tane e, civatayla. Bunlar beş bu arada. Metrik beş. Metrik altı da olur da bu metrik altı belki şey yani büyük gelebilir. Burayı çatlatır diye korktum. Bayağı da sağlam şu an, bakın. Şöyle kapatayım. En azından hayata döndürdük yani, işimizi görür. Şöyle kırık yeri de görebilirsiniz. Oraya da e, burada deldiğim ve delik, aç, e, delik açıp ve diş açtığım zaman e, dökülen demir tozlarını birleştirip Japon'la o şuradaki boşluğun içine döktüm ki esneme böyle yapmasın diye. Bakın kapatayım, göstereyim size. Paralelliği fena değil yani şöyle baktığınız zaman tam para şurada çok az bir şey var ama çok güçlü bu arada. Mesela deney olarak göstereyim hemen. Yani en azından çöpe atmak yerine ufak tefek işlerinizi yapabilirsiniz. Tabii bu zaten büyük bir şey değil, büyük bir mengene değil yani, küçük işler için. Hani gördüğünüz üzere gayet de sıkı tutuyor. Bakın esneme olmuyor yani şu alt yanlar, şu özellikle yanlardan kastırması şu bayağı güçlü tutuyor. Bu şekilde kurtardık. Şöyle bakın arkadaşlar.
Bakın masa sallanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet sağlam. Şurasını sıkalım. Yani gayet şu an işimizi görür. Hani ufak tefek işleri, zaten bunda ufak tefek işler yapılıyor. Hani bakın işlem başarılı.